Hadi be abi. Maşallah. Tasmalar tasmalar.
Oo dostum o ne? Abi sen Fubelo diyorsun, boşuna demiyorsun ya.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
Çok büyük ya. Çok büyük.
Ha? Çok güzel değil mi?
Ölçeyim mi onu?
Apocuğum bu sen, bu sana gelsin.
Heh. Heh. Apo.
Tamam mı?
Abi bu daha büyük ya. Ersan abi seninkinden.
Daha büyük.
Şuraya abi bu bir tık daha büyük. Bu kırk var ya Ersan abi herhalde.
Ölçelim baba.
Var var abi. Ya kırk iki numara ayakkabı baksana şuna. Yaklaştır abi.
Hadi kaldır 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 kaldır.
Hadi. Aldın mı abi? Dur bakayım abi. Dur bakayım abi.
Hadi bakalım.
Hadi abi hadi.
Geliyor geliyor baba. Yavaş bas aşağı aşağı bas aşağı bas aşağı bas.
Of su üstüne bak la. Aşağı bas abi. Vay koçum vay.
Aşağı bas. Çıkarma.
Sarıkanat mı abi bu? Yaklaştır abi.
Hadi kaldır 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 kaldır.
Hadi.
Oo babaya gel.
Oo. Bir yetmişi var mı ki abi?
En az kırk altı buçuk.
Yok yok kırk altı buçuk değil o, otuz beş.
kırk yedi var.
Asasiyen mi abi o?
O ya. Sarıkanat o. Adamı şey yapmayın. Mehmet kamışını koy yere.
Tamam abi. Ulan bir biz alamadık ya.
Hadi Mehmet sen de, ama sen ustanın aksiyonunu takip etmiyorsun ki, hep bilmişim diye aksiyon. Öyle olmaz.
Ne yapalım abi ya? Bizimki gariban iş. Peki abi balık gördüm ağlıyor ya. Biriyle beraberiz ama.
Ölç abi ölç, kaç santim geldi?
Altıysa salıyoruz ha.
otuz, otuz, otuzun altıysa salıyoruz.
otuzun altı.
Evet, otuzun altında salıyoruz.
Beraber miyiz abi?
Evet.
Tamam abi. Açayım işi.
Aç.
Ertan abi.
He?
Aç. Evet.
Uzaktan kuyruğunu. Kuyruğunu topluyor abi.
Bak, ama vuraltı torpili yapmayacaksın. Kaçsa kaç.
otuz.
Beraber.
O
Dur bakayım. Kuyruğunu topluyor abi. otuz iki santim.
kaç? otuz iki mi?
Aynen. Salmamız lazım.
otuz iki mi abi?
Ee,
Kuyu.
Abi güzel ya. Vallahi.
Hadi abi. Ömer abim benim be, vay be. Ulan abi nerede kaldı bu, gelmedi?
Aşağı bas, aşağı bas, aşağı bas.
Çıkar abi çıkar. Hadi.
Üstünde helal.
Ne lan o, kafana mı lan o?
O da kofana. Dur dur dur. Sahteni al git. Yaylandırma.
Abi bu daha büyük ya Ersan abi seninkinden. Şuraya abi bu bir tık daha büyük. Bu kırk var ya Ersan abi herhalde.
Ölçelim baba.
Var var abi. Ya kırk iki numara ayakkabı baksana şuna ya. elli numara ayakkabı neredeyse bu Ersan abi. Aman ayağımı saldıracak. Şuna bak.
Makine sarmadı ya.
Makine mi sarmadı?
Vallahi makine sarmadı.
Sıra dışı sarmadı ha abi.
Al. Ölçelim mi?
Neyle aldın Ömer abi?
Bu bir o.
Aynı mor kafa mı?
He. Sen atmazsın onu ya.
Bir bak. Atarım abi, niye atmayayım ya?
Poşetleme geliyor.
Sen, sen, sen atmazsın onu ya.
Dur lan bakayım bir de bize gelse ya.
Ömer abi poşetleme. Yere koy onu bakayım.
Güzel şey kayıp abi. otuz beş santim altıysa salıyor.
otuz beş altını salıyorsun ha abi. Helal olsun Ersan abi be.
Ersan abi ya. Adam pro.
Ha kayıttı abi.
O böyle.
Bakayım abi şuna.
Hey yavrum hey.
Ya abi sen Fubelo diyorsun, boşuna demiyorsun ya.
Hey yavrum hey. Hey yavrum hey.
Çok büyük ya, çok büyük.
Ha? Çok güzel değil mi?
Ölçeyim mi onu?
Apocuğum bu sen, bu sana gelsin.
Ha. Ha, Apo.
Tamam mı? Bu sana gelsin Apocuğum.
Ordi.
Fubelo. Ha.
Eline atlar. Dikkat et. Kaç santim bir ölç bakayım ya.
Baksana lan. O işler Ersan abi bakıyor abi. Şey Vural abi bakıyor.
Aa, bu, bu oğlum şey abi bu, bu bunun şeyi değil.
Yakında mı aldı Ersan abi?
Dur abi yere koyalım da.
Koy abi.
Hı.
Yakın abi.
Şey yapalım. Dur dur. Onu neyle alacağız?
otuz beşi var mı abi onun?
Dünkü otuz beş de
Vural abi.
Var.
geçenki.
Bence var.
İleriden mi aldı Ersan abi?
Yerden aldım.
Adamın izleri var üstünde.
He?
Hah, kendini attı.
Tamam. İstediğimiz oldu.
Al abi.
Maşallah baksana kofana gibi lan aynı.
Sakin ol. otuz dört buçuk.
otuz beş.
otuz dört buçuk.
Dü- dünkünden dünkünden
otuz beş de şunu ya.
otuz dört. Ha, otuz beş, otuz beş.
otuz beş. Dünkünün aynısı ya.
Hayırlı olsun abi. Allah utandırmasın. Hayırlısı. Spor yaptık, ne yapalım Ramo? Aldın mı? Aferin lan Ramo. Aldır şunu lan. Hadi lan.
Yapma be.
Yapma lan.
Yapma ya.
Kaçtı mı lan?
Kaçtı ya, gene kaçtı ya.
Allah cezanı ver. Su üstü yaptı gördüm lan.
Ya
Ya Ramo yapma gözünü seveyim ya.
ben bu merada hep balık kaçırıyorum ya.
Evet. Balık yok ya Ersan abi.
Hadi, haydi. Hadi.
Yapma lan.
Ee, gördüm ya, aldı ya.
Vallahi bıraktım.
Nasıl bir ağız var bende Ersan abi ya.
Ya sorma lan.
Nasıl balık gelmez dedim. Tak adam vuruş aldı ya.
Hadi hadi gidiyor balık hadi. Ne ya?
Bir daha uğraşmayalım diye.
Ya ben yazdım ya gruba. Bak dedim adetler sınırlıymış. Ayırttırın parasını ödeyin dedim. Aldı.
Hadi be abi. Maşallah. Tasmalar, tasmalar.
Oo dostum o ne?
Tam bir balina ya.
Kaçtı mı abi ya?
Yok yok geliyor.
Yok geliyor.
Ha Ersan abinin kimiymiş o? Şey Vural abinin kimi? Kaçmış abi ya. Ha.
Bu, bu çok büyük değil.
Şak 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 şak.
Belli.
En az bir kırk santim var abi.
Ömer abi geldi abi. <laughs>
Ömer abi.
Vay Ömer abi vay. Balığı görsün yeter ya.
Ömer abi bizi çalıştırıyor.
Fubelo abi Fubelo bu, bu sene demek ki efsane. Aynı yere attık bak abi. Demek ki bizim aksiyonda sıkıntı var Vural abi. Adam kırk yıllık spinci normal abi ya.
Yavaş be abi, öldüreceksin ya. Kamışı kıracaksın ya Ömer abi ya. Ölümüne atıyor adam resmen ya Vural abi.
Elimi ısırdı lan abi.
Ah, ısırığı da çok pistir abi ya.
Ulan abi ne yap?
Allah poşet mi yaparım ya.
Bir tane şöyle ısırdı, geçmiyor da acıyor sürekli.
Olan var mı?
Kanadı mı abi? Bant vereyim, yara bandı var.
Yine aldın abi. Baksana ki.
Dur geliyorum.
He?
Hayrola balık çıktıkça yanaşıyorum bu tarafa be.
At abi at. Sırayla atalım ki karışmasın Ömer abi. İyi aban abi bak. Aman ne lan bu? Gavura atarmış gibi atıyor ya.
Başka çarem yok. Ama senin o aşiyanda yakın balığa benzemez bu. He. Burada çok uzak.
Evet.
Geliyor. Ömer abi sen de mi?
Atıyorum.
At abi at. Havalar soğudukça şey yapıyor herhalde abi, kıyılıyor yavaş yavaş. Ha?
Abi burası ışık mera ya.
Ha.
Belli bir mesafenin üstüne atmam lazım ki.
Öyle mi abi?
Tabii.
Aynen ha, belli şey, orada bir set var.
Mesafeyi atmazsam
Setin arkasına düşüreceksin abi. Mesafe çok önemli burada.
Abi ama aşağıda da ışıkta dipte vuruyordu böyle, kıyının altında böyle vuruyordu abi.
Ama Aşiyan derin mera abi. Burası derin değil ki, baksana.
He.
Kim bilir kaç metre burada. Şimdi bak göremediğimiz yerde göremediğimiz yerde sığ.
Değil mi? At abi.
Şurada derinlik ne ki ya? Bir metre var yok.
Aman ha.
Hadi Mehmet'im sıra sende.
Atayım abi.
Hadi Mehmet'im.
E ben Ömer abinin daha ilerisine attım abi. Abi aksiyonu tutturamıyorum ben. Ömer abi tutturuyor aksiyonu.
Ya işte ben seni yanıma boşuna, boşuna mı aldım abi? İzleyeceksin daha. İzleyeceksin daha, gözünü sevdiğim.
Lan bu maket var ya, harbiden parasını hak etti be. Orada kalan bir taneyi de alayım ben.
Yok vallahi abi balık yokluğunda böyle balık alıyor baksana ya.
Vallahi orada kalan bir tane mi kaldı dedin sen?
Değil mi?
Onu alayım ya.
Neydi o asasyan masasyan hikaye demek ki ya.
İyice cıvatını attın yolumuz düştü mü alırız ya.
He Ömer abi. Değil mi?
Ha?
Ömer abiye diyorum ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Ömer, e, Ertan abi.
Ha.
Üç ay sonra gelecekler. Zibil gibi getirecekler bak böyle. Çok getirecek.
Ama abi
Getirecek de bu fiyata vermez ki.
Tabii bu fiyatı olmaz.
bu fiyata vermesinden ziyade o zaman balık kestikten sonra getirsen olacak.
Tabii canım üç ay sonra. Ama belki yapar.
Bak Ö- Ömer abi geldi. Denemediği kutuda sahte kalmadı.
Öyle mi abi?
Verdim, aldı.
Nasıl kalama ayakta ama Ersan abi be.
Adam neredeyse gidelim diyecekti ya.
Öyle mi abi?
Tabii canı çok sıkıldı.
Aa.
Ya canım sıkıldı. Abi
Ya Ömer abi sen de nasıl balıkçı adam? Adam sabırlı olması lazım balıkçı dediğin adamın ya.
abi ama ben yarın kalkacağım. İşlerim var.
He.
Ben yarın kalkacağım.
Ondandır abi o zaman. Değil mi abi?
Ömer abi,
Hı.
işin varsa gidelim.
Yok kalalım biraz daha şu.
Kalalım.
<laughs> At bakalım abi.
<laughs> Boş ver.
Abi denize düşme aman gözünü <laughs> seveyim Ömer abi bak. Vallahi yüzmeyi de bilmiyorum bak ben ha. Gerçi Vural abi var burada.
Beni kurtaracak kadar bilmiyoruz biz de. Kendimizi anca kurtarıyoruz.
Ersan abi biliyordur o zaman ya.
Ama oltayı uzatırız, oltayı uzatırız.
Lan oltayı be, atlarım onun için be. Ne diyorsun sen ya?
Burada boğulmasın ki nereye burada? Dizine geliyor burası.
Biraz sudan çıktım mı burada titremek zor gelecek ama
Olsun abi.
Soyuyor. Doğru arabaya kalorifer çalışıyor.
atlarım yani. Burada da adam boğulmaz ya. Mümkün değil ya.
Derin değil mi?
Emir yanda. Ee,
Ora çok derin ya abi.
O orada or, orada platformun altına gitme tehlikesi var.
geçen sene kışı
Değil mi?
Abi canım soğukta düştün mü hapı yuttun orada.
kız tartışıyor çocuk da genç.
Kardeş o, kardeş onlar abi.
Kız kafayı bir bozuyor. Denize atıyor kendini.
Şeyde değil o ya, Aşiyan'da ya.
Kafa senin senin dediğin o Aşiyan da abi biliyorum.
Suyun denize atıyor kendini. Yok.
Aşiyan'da abi kamp.
O değil. O abi kardeş. O platformdan düştü. Bu denize atıyor kendini koşarak.
Allah Allah.
Atıyor. Çocuk da kurtar, kurtarayım derken o da peşine atlıyor mu? İkisini şeyin, sahil güvenlik şeyden çıkartıyor.
Baksana abi.
Köprünün oradan. Öteki orada ölüyor, öteki de hastanede
Yapma ya.
Burnundayım.
ölüyor. Abi zaten deniz buz gibi.
O da kız var. Ge gece karanlık.
Nasıl biliyor musun? Tir tir titrersin.
Harbi mi söylüyorsun?
Ee, kepçeni
Be- zaten beş dakika sürmez ölmen zaten.
Kış günü.
uzattılar.
Evet.
Kış günü mü?
Tuttular kızı.
Kışın.
Kış günü ya. Spindeyim.
Oo.
Kız düşmüş.
Ne oldu abi?
Akıntı burnundayım iki sene önce.
Hı.
Hı.
Kız var suda kenarda. Düşmüş kız.
Denize.
Ee, ölmemiş.
Ölmüş.
Yok be, düşmüş diyor.
Yürürken orada bir şey var böyle çıkıntı.
Ee,
Hmm.
Yol var sanıp lap diye içine düşüyor. Kepçeyle yakaladılar kızı.
Yapma ya.
Orada da var ya akıntı var. Akıntıya bir kapıldı mı T aşağı gider biliyor musun?
Değil mi abi?
Oh.
<laughs> Ömer abim ya.
Balık değil mi o?
Ha balık abi balık. Baksana şuna ya. Aha.
Aha. Aldı.
Vallahi kaçtı sandım ya.
Yok yok.
Yandan almış abi.
Küçük o. Yandan almış küçük o.
Evet, yandan almış. Ben de dedim düştü herhalde şurada dedim ya. Ömer abi bizim oltayı iki kırkı kıracak ya neredeyse Ertan abi ya.
Ya sorma la. Heyecanlı.
Nereye gitti o ya?
Çok heyecan. Çok heyecanlı.
Video seyreder birazdan abi. Vural abi nerede ya?
O, onu da aldı galiba. O da
Ha, onu da mı aldı? Ah.
Çok,
Ulan bir vurdu sanki abi. Ya birine çarptım ya da vurdu.
çok sert vuruyorsun abi. Çok çok. O, çok yumuşak vuracağım değil mi?
Değil mi?
Çok yumuşak küçük vuracaksın.
Elim
Küçük.
elim alışmış ya abi.
Sen şeyden kurtul. O o L R F işinden kurtul.
Ha?
O, o onu unut.
Kurtulamıyorum abi ya.
O onu unutacaksın bir kere.
Bağımlılık yaptı bende abi. Kurtulamıyorum ya. Aa iyi attın ha Ömer abi. Bu sefer gitti.
Bir de balığı önemli.
Gördüm yani iyi bayağı ileri düştü yani. Ne oluyor lan? Balık mı lan? Balık aldı lan.
Aldı galiba.
Yok ya yok. Maketmiş ya.
Abi nereden çekiyor görüyor musun?
Ha?
Ha buradan buraya çekiyor.
Sol çapraza orada oraya geçen abi sağ çapraza atıyor. Koya doğru atıyor. İleri atmaya çalışıyor ama bu sefer
Aldın mı?
Yok. Boş soruyor. Takılmasın. Kimseye. Aşağı doğru aşağı.
Alıyor.
Süper.
Bak sen senin gözler görüyor mu?
Görüyor abi, görüyor.
Görüyor değil mi?
Yani iki kırk dört kamışın iki yetmiş kamışla kapıştığı bir şey oldu.
Al bak bakayım. Benim düştüğüm yeri gör.
Allah Allah. At abi.
Ben atıyorum şimdi. Oraya atabiliyorsan işin rast gider.
Nereye gitti lan abi, görmedim ki ben onu ya.
Ben göremedim. Ben de göremedim şu an onun attığını.
Aynen Ersan abinin attığını ben de görmedim.
Büyük ihtimal karşı kıyıda bir yerdeydi yani.
Tabii. Ömer Reis aldı balığı, yanda oturdu, açtı videoyu her zamanki gibi.
Ha aynen.
Ha?
Ömer abi.
Tabii. Nasıl olsa şeyi küp na, nasıl olsa küfeyi doldurdum diye.
<laughs> Lüfer videolara bakıyordur şimdi Ömer abi. Doldurdu doldurdu ya.
Ağlıyordu sabahtan beri. Buraya geliyorum gidiyorum balık alamıyorum diye.
Öyle diyor.
Yapma ya.
Tabii.
Buranın çocuğu biz balık alamıyoruz diyor.
Ha, aynen ha, ağlıyordu sabahtan beri.
Herkes balık alıyoruz diyor.
Ne kadar sevindi kırdım şeyimi diye.
Abi o da diyor ya iki yetmiş.
Makine kamışın açılışını yaptı abi.
Abi canım bak makine kamış hemen bereketini gösterdi.
Gösterir abi.
Ay ay.
Bu sefer yakına düştü abi seninki.
Aynen ha, bu sefer asılmadım ha.
Değil mi? Bu sefer gördüm.
Ben de gördüm.
Şey yapıyorlar ya sana drone'la. Drone'la salacağım böyle beş yüz metre. Çekeceğim ama her defasında git getir sıkıntı.
Kiralık drone var. <laughs> Sahte taşıma.
Onu ben yaptım Vural abi gölde.
He.
Drone'a koydum abi o yemi attım.
Onu nasıl atıyor? Mekanizması mı var?
Ya bir tane kap yaptım, altına yapıştırdım abi, koydum içine.
E tamam da bırak bıraktırmayı nasıl yapıyorsun?
Bırakmayı nasıl yapıyor?
O şey makine açık ya abi. Makine açıkken gönderiyorum drone'u.
Yok, düşürmeyi nasıl yapıyor?
Düşürmeyi
Düşürmeyi makineyi kapatıyorum, içinden tık düşüyor.
Ha, aldın mı? Ne oldu?
yok yok almadım. Şu girişte bir tane taş var, oraya takılıyor bir gider.
Mor kafada takılıyor mu abi?
Takılıyor ya, çok dibi yalayı yalaya geliyor ya.
Allah Allah.
Abi zaten balık uzakta biliyor Mehmet. Çok yakına gelmeye gerek yok.
Evet. Yo ben de öyle yapıyorum abi zaten.
Ya sen yine mi geldin ya Şükrü dayı? Van, Vanford'un.
Bu benim
Yapma ya.
Tabii ha.
tırnağı. Olsun olsun. Ben üzülmedim.
Ben üzüldüm abi.
Ben bu tırnağı, bu tırnak konusunda ben takıldım.
<laughs>
O Daiwa'dan beri en büyük korkum bu. Atarken ben üç dört maket kopardım Daiwa'da. Takılıyordu, tırnağı kopuyordu. Geçen burada arkadaşa da gördüm o makinede. Gittik dedim böyle böyle yap. Bir gün sonra benim başıma geldi.
Yapma ya.
Misina'nın Misina'nın geçme tırnağı var ya. A, ama onun kutusunda var mıdır onun yedeği?
Hı hı.
Yok mu plastik şeyin içinde, poşetin içinde?
Onun yedeği oluyor mu ya? Benim
Ne bileyim bazen koyuyorlar yedeğine ama o bir, bir plastik parça gördüm ben e, Stradik'te de.
Şey abi, şey var, e, şey var abi, e, sen, sana söyleyeyim mi?
Stradik'te gördüm bir plastik parça.
Pul pul onlar, pul.
Yok, o puldan başka bir tane plastik bir parça.
Erkan şeyin var mı?
Ha?
Allah Allah.
Çay var mı?
Çay yok abi, bitti ya.
Ya duruyor kutusu, bir bakayım ya.
Aha, bir kutusuna bak abi sen onun ya.
Ama taktırırım ben bunu ya. Şeyde takarlar.
Ya Shimano da öyle bir şey ki aldığın aldığın yerden başka yer tamir gönderdiği zaman tamire kabul etmiyormuş adamlar ya.
O Murat ayarlar abi ya.
Benim yurt dışı, Almanya'da.
Ha, o zaman
He, Murat'a gideceksin abi.
Diğeri, diğeri garantili, Türkiye garantili de bu şey yurt dışı.
Adamlara helal olsun ya. Adamlar buradaki bayilerini koruyorlar.
yani ben şimdi bu makinede bir sıkıntı çıktı ya. Onu aldığım bayiye göndereceğim. Bayi onlara gönderecekmiş.
Yo, herhangi bir Shimano bayisine verebilirsin abi onu.
Yok, müşteriden direkt kabul etmiyorlar.
Müşteriden değil ya. Herhangi bir Shimano bayisine yani. Tanıdığım vardır, illa Mutlu'ya değil de başkasına da göndersen olur yani.
Olur canım. Ya ben yaparım da.
Mesela o...
Hani yarın öbür gün bir dişli çark bilmem ne fokur pütürü gerçekten hata verirse o zaman lazım olur.
Yo, bu makinalar da olmaz abi ya. Bu makinalar da zor abi. Bu makinalar da öyle ben sanmıyorum abi. Hiç şeyde stradişte sıkıntı yaşayan hiç görmedim.
Şimdi R F'de olsaydı oturdum taşa. Sabaha kadar atardım.
Değil mi abi?
Sen sabaha kadar av yapmıyorsun ki L R F. İsmail ama şey durur. Ben öyle sanıyorum.
Hala durur.
Hareketli abi İsmail abi ya.
Durur.
İsmail durur.
Yeni attın değil mi Vural abi?
He.
Seninkinin en, fa en fazla bir metre gerisine düştü benimki de.
Doğrudur.
Tamam.
Şimdi gördüm.
Abi sert vurma. Yumuşak. Yumuşak dans eder.
Şöyle.
Hep aynı aynı şeyde.
Şöyle mi abi?
Yani aynı tempoyu hiç bozma gelene kadar. En ufak bir aksaklık yaptın mı geri dönüyor balık.
Allah Allah.
O senin durakların var ya onda.
İsmail abi L R F'ci ya.
Ha? Benim mi senin mi? Dur. Sen çok hızlı geliyorsun baba ya. Çok hızlı geliyorsun.
Değil mi?
Film çekicileri hala çekiyorlar ha.
Tabii.
Köşede karavanlar maravanlar.
Ne çekiyorlar abi? He?
Şu köşede karavanlar var. Film çekiyorlar.
Film mi? Aa.
Ömer abi güç depoluyor.
Eşref Tek.
Eşref Tek mi?
Bilmiyorum ya.
Şey, şey var ya o e, Eşref Rüya mıydı?
Eşref Rüya ha.
Ha, öyle bir şeydi ya.
Tamam.
Assassin yan burada da çalışıyor demek ki abi.
Yani
He?
çalışıyor diyemeyiz. Bir tane aldık. <laughs> Kaç kere girdi.
E tamam abi, ne kaç tane alacaksın? Burada çıkmıyor işte, görüyorsun öyle harıl harıl bir balık yok ki. Değil mi abi?
Fubelo gibi çalışmıyor. Fubelo fena.
Allah Allah.
Sen almadı mıydın bundan? Aldıydın.
Aa işte atıyor mu abi işte?
Ha tamam doğru.
Atıyor da, atıyor da aksiyonunu yapamıyor. Vurduruyor. Vurdurma istemiyor Fubelo.
Bak yine takıldık abi herhalde. Gördün mü?
Fubelo'ya, Fubelo'ya vurdurmayacaksın dost.
Harbiden maketine maketine değişiyor.
Değişiyor değil mi abi?
Assassin'e vurdur ama bak Assassin'e, ondan sonra Surfer'a, Fujin Surfer'a vurdur.
Değişiyor abi.
Hmm.
Onda böyle şak diye vur, bekle. Ama Fubelo'ya vurdurdun mu bu dönüyor.
Doğru söylüyor.
Ha böyle böyle başlayıp çalkalamaya olmuyor.
Dönüyor değil mi abi?
Bu akşam gittim dayıdan bir tanesine yedi yüz elli liraya aldım. Assassin aldım.
Onunla mı aldın abi balığı?
Yok.
He, onunla değil mi?
O onu alıp kullanmadım. O şeyde iş.
Assassin'la aldı yine de şeyiyle. E, kır, sen neyle aldın?
Ne sabı? Ne saksı?